Ay, yani benden, ben de çok kötü. Bendeki görüntü gerçekten çok fena. Umarım bu çil yap, çile benzetmeye çalıştığım şeyler yüzümde birer pislik gibi durmuyordur. <laughs> Sıçrıyor yani. Ay yaptık bir kere artık. Bana bugün böyle katlanacaksınız. Vallahi silmeye üşendim. <laughs> Bir böyle şey geldi makyajı yaparken, dedim ki of hep aynı hep aynı, birazcık değiştireyim derken bu tipe büründüm. <laughs> Artık <laughs> üşendim de bile değiştirmeye, yapacak bir şey yok. Sizlere bugün merhaba, öncelikle merhaba diyeyim tatlışlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir mukbang videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere dedim ki şu TikTok'ta ne zamandır, uzun zaman önce gördüm, hatta hala da yapıyorlar mı bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim, üç gündür hiç girmiyorum TikTok'a. TikTok'ta popüler olmuş bir sunum var ve mini mini pankeklerle yapılan bir sunum çok popüler oldu son zamanlarda TikTok'ta. Ben de dedim ki hali hazırda bir mukbang videosu çekiyorken neden bunu sizlere göstermeyeyim? Tabii ki TikTok kullananlar elbette görmüştür bu sunumu. Hem önce karşınıza yapayım istedim, sonra da afiyetle yerken güzel bir video çıkaralım istedim. Konumuz da bugün A S M R kanalımda, geneli A S M R kanalımda olan kamera arkasındaki görüntüleri izleyip birlikte güleceğiz. Çok da kamera arkası görüntüsü yok yalnız, ilk baştan beri bilseydim zamanda ta ilk başladığımdan bu yana alırdığım görüntüleri neredeyse Eylül'de iki sene olacak. Bir sürü de birikimimiz olurdu ama sonradan bunları kaydetmeye bir vakit ayırabildim. Çünkü bu da ciddi anlamda bir vakit gerektiriyor. Deyip buna başlayacağım. Öncelikle mini mini pankekleri şöyle göstereyim. Nasıl yaptığıma gelirsek işte böyle.
Tarif aslında çok basit. Ekranda gördüğünüz malzemelerin hepsini karıştırıyorsunuz. Sonra şu tarz, ben bir bu tarz bir şey buldum. Bunun içine koydum. Siz sıkma torbasına da koyabilirsiniz. Eğer elinize güveniyorsanız küçük kaşıklarla da bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi sıra pişirmede.
Pankekleri yaptık. Yaptıktan sonra ben de şöyle muzlar vardı. Siz çilek de kullanabilirsiniz. Şöyle muz dilimlerini içerisine koyuyorum. Keyfi. İsterseniz koymaya da bilirsiniz. Sonra içerisine şöyle buz gibi süt ilave ediyoruz. Yalnız bu halde ben de ilk defa yiyeceğim ha. Sonra içerisine bal koyacağım.
Ay, çok olmasın. Yurt dışında genelde bu tarifin bitişinde küçücük böyle bir tane de tereyağı koyuyorlar ama ben de çok yakıştırmadım. O yüzden <laughs> koymadım. Orada kalacak buz gibi. Hiç hoşuma gitmedi. O yüzden bu şekilde yapacağım. Siz o halinde yapabilirsiniz. Kaşığıma gel yalnız. <laughs> Hmm. Hmm. Yalnız o bu çok olmuş ya. Aha, bunu bitirebilen. Göstereyim mi şöyle? Şöyle göstereceğim. Böyle güzel, şirin mi şirin, tatlı mı tatlı bir sunum. Hemen de bir tadına bakayım. Böyle bir böyle ponçik bir sunumu ve ponçik bir makyajla yapayım istedim ama <laughs> yüzümde tüp patlamış gibi duruyor ben oradan gördüğüm kadarıyla. Neyse, başlıyoruz. Öncelikle biliyorsunuz ki diyet yapıyordum ben <laughs> bir zamanlar. Yani yapmaya çalışıyorum hala. Ee, o günlerde bir off gününde bir A S M R videosu çekiyordum. O da çikolatalar. Bu e, ithal çikolatalarla ilgili bir videoydu bu.
Ay midemden garip garip sesler geliyor ya. <laughs> Alışkın değil tabii şimdi. <laughs> O kadar yeme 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 iki hafta iki haftaya geçti. İki hafta olmadı daha gerçi değil mi? Bana iki haftaymış gibi geldi bir hafta.
Bana bir yıl yani.
<laughs>
Burada uzun süre çikolata yemeyince çikolata yedikten sonra bir tepki vermeye başladı midem. Tuhaf tuhaf sesler çıkmaya başladı. Zaten o sesler yüzünden birçok kez bölündü video. Ee, üstüne de tabii Mislina da cabası.
Bir tane alabilir miyim?
Bir tane alabilir miyim diyor sürekli. Sürekli şuradan bakıyor bana ve sürekli bir tane alabilir miyim? Hepsini bitirme. O benim, onu ben yiyeceğim. <laughs> Gözümün içine bakıyor. Bir de siz, sizden çok merak edenler var. Mislina videolarda, videolarda senin yediklerinden yiyor mu? Tabii ki yiyor. Seviyorsa zaten başımı bekliyor. Yemez olur mu? Hiç ona vermez olur muyum? Ee, onun dışında uyuyorsa eğer mutlaka sevdiği bir şeyse uyumaz. Sevdiği bir şeyse asla uyumaz. Bir bakarsan bugün ne videosu yapacaksın. Hoşuna gitmedi mi? Uyur. <laughs> Öyle cadıdır o.
Ne? Videoda belli olur bir dur. <laughs> Yakala.
Bak.
Çabuk ye. Bitir. Hemen video başlayacağım. Senin de ağ sesini dinliyorum.
Kaçırdı bir tanesini.
<laughs> Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Videonun bitmesini de beklemiyor.
Neyse motor geçiyorken ye hadi aşkım hemen. <laughs>
Ay bu arada bu motor sesi, araba sesi gerçekten gerçekten artık hani illallah ettim. Yani normal video çekerken bunu hiç sorun haline getirmiyorum da A S M R videolarında gerçekten artık psikolojim bozulmaya başladı. Dilerim şu kanalımız büyür. Dilerim daha çok sevenimiz, destek verenimiz çıkar. Dilerim e, delirmeden <laughs> bir tane böyle yalıtım yapabildiğim bir oda, bir stüdyo kurabilirim. Amin, amin. <laughs>
Hayır canım. <laughs> Video bitince kalırsa.
Orada hala şundan da versene bir tane diyor. Ya video yapıyorum. Sonra da diyorsunuz ki önündekinin hepsini niye bitirmiyorsun? E bir sebebi var. Bir sebebi var. Bazen çocuk bekliyor yani onları. <laughs> Bazen çok tıkanıyorum, yemiyorum. Ona ayırmak zorundayım falan. Bunun bir sebebi var.
Sen parmağını mı şıklattın? Mikrofon olduğunu farkında mısın? Yapma. Yapma. Kızım yapma. Kız yapma bak.
Burada da parmağını şıklatıyor. O kadar kötü şıklatıyor ki Mislina da tik olmuş. Bir, ama ben de küçükken de bende vardı. Çok fazla çatır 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 yapardım. Hani mikrofonla normalde yapacağın sesten daha böyle hani ufak ufak hareket ederseniz çok daha iyi olur diyorum ben çekim yaparken. Çünkü kulaklarım patlayacak gibi oluyor. Ama, ama benim kız ne var ne yoksa döküyor, çarpıyor, kırıyor. Yemin ederim beynimde patlıyor böyle beynim. O şeyi gerçekten anlayamazsınız. Bazen hatta içinizden şey diyenler oluyor. Abla şimdi bu kadar sessizken bir hapşurduğunu düşünemiyorum ya da bir bağırıp bizi mahvettiğini düşünemiyorum falan diye e, A S M R videosunun altına yorumlar yazıyorsunuz. İşte tam da o misal. Tam da o misal. Bu da en son çektiğimiz Fondue Challenge'dan. Video, videoya başlamadan önce. Sen de şey yap. Ben söyleyeyim, sen söyle. Ben söyleyeyim, sen söyle, tamam mı? Bu arada videoya başlamadan önce kanalımıza, kanallarımıza diyeyim değil mi?
Evet, yedi bin oldu.
Bunu tekrar izliyoruz. Mislina'nın surat ifadesine dikkat edin. Video, videoya başlamadan önce. Sen, sen de şey yap. Ben söyleyeyim, sen söyle. Ben söyleyeyim, sen söyle, tamam mı? Bu arada videoya başlamadan önce kanalımıza, kanallarımıza diyeyim değil mi?
Evet, yedi bin oldu.
<laughs> Ben bu surat ifadesinde o kadar çok gülüyorum ki açıyorum açıyorum gülüyorum. Çünkü ben şimdi kafamda oturtmuşum, tamam mı, ne söyleyeceğimi. Mislina ben anlıyor diye. <laughs> Hani daha kelimeleri çok böyle kullanmadan sen söyle ben söyleyeyim falan dediğimden benim ne demek istediğimi anlıyor diye düşünerek ben cümleyi söyleyip geçmişim o telaşla. Ama Mislina <laughs> tabii ki anlamamış. Çocuk böyle
Ne diyecektim ki ben falan şeklinde bir donma gösterince ben ona gerçekten montaj yaparken yarıldım yarıldım gülmekten. Telaşla hiç anlatamamışım bile. O da zaten sormamış da ben ne diyeceğim, ne diyeceğim ben. <laughs> Sonraki gülümsemesi peki, ona da çok güldüm ya. Şimdi Popping Boba. Popping Boba videosunu biliyorsunuz. A S M R videosu çekmiştim Popping Boba'larla birlikte. Çok eğlenceli meyve suyu topları.
<laughs> Salak salak mideye bak ya. Tam ağzımı alırken ağzımı açmamla birlikte midemden nasıl bir ses gelir öyle? Gık. Aslında midemden de gelmedi, boğazımdan geldi. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Çok, çok salak. Ağzımı açınca geliyor. Hadi bakalım.
Ay patlarken genzime kaçtım. Boğuluyor. <laughs> Boğuluyordum oğlum burada. Şekerli şey boğazıma kaçtı. Genzime genzime diyorum. Şimdi şu meyve suyu toplarının toplarının patlama sesini size duyuracağım diye benim burada göbeğim çatladı. O o kadar kolay olmuyor bazı çekimler. Sizin görmediğiniz arka planda da birçok şey yaşıyoruz biz burada. O meyve suyu toplarını patlatırken yanlışlıkla e, böyle hani ağzımın içinde patlayacak şey genzime doğru patladı ve meyve suyu olduğu için içerisindeki şekerli ve tamamen böyle yaktı. Genzime de kaçınca boğulacak gibi oldu. <laughs> O kadar zorlandım ki o topların sesini size duyuracağım diye. <laughs> Şurada şu kadarcık toptan boğuluyordum ya. Hem de kayıtlar altında. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. <laughs> Ay tümüyle boğuluyor insanlar, onun gibi oldum ben, salak salak <laughs> kaldım. Ay Allah. <clears throat> Bir yandı ya, yandı yani, kaçtı, anlamıyor musun? Yalan mı söylüyorum? Yanıyor şu an. Allah Allah. Sırf, sırf o patladığındaki o tatlı sesi duysunlar diye yapıyorum bir de. <laughs> Bu da kendi kendine ay niye öldü dediğinde de yani popping babayı patlatırken. <laughs> Dur biraz azalayım. Hı. Oh, konsantre olayım da. <laughs> Ya ben bu patlatma işini neden yapamadım böyle? <laughs> Peçete alabilir miyim? <laughs> Bunlar benim ağzımda patlamıyor. <laughs> Kaç oldu? Ağzını açarak patlatıyorum ya şimdi ses çıksın diye.
Süper olmuş.
<laughs> Olmuyor.
Burada da yine popüler Türk tatlıları videosundan.
Tatmin olmayanlar oluyor ama ben de insanım. Ben de insanım. Öyle bir şarkı yok muydu ya? Ben de insan. Neydi? Ben de insan. Ben de insanım ben de. O değildi ya. Oh, oh başka. İsmim var şu an elimde o. Ben de in- ben insan değil miyim? <laughs> Buldum. Ben insan değil miyim? <laughs> Ama olmuyor şimdi. Bunu ben espri gibi böyle tatlı bir şey oldu. O fısıldamayarak oldu. İşte insanım ben. <laughs> Yani. <laughs> Ay çok ilginç şey geldi. Benim daha keyifli böyle konuşma ihtiyacım var gibi sanki bugünlerde. Şey fısıldayarak yeti- şey olmuyor böyle keyfimi yansıtamıyorum. <laughs> Bir de tatlı falan yedim. Hazır diyeti de bozdum. Yani tam şu an çakır ki çok iyiyim yani. Bakar mısın, tatlı yiyince benim bir keyfim yerine geliyor. Bak farkında mısın? Çikolata tatlı yiyince ben bir mutlu oluyorum. Yani. Aa, aa. Diyet yapınca suratım beş karış oluyor. Sağlıklı yemekler yiye yiye. Böyle bunu yiyince ağzım kulaklarımda. Ay. Şöyle mi yapsam? Hı? Kolaysa siz bitirin. Hı? Hı?
Sizde de öyle oluyor mu bilmiyorum ama gerçekten çikolata yiyince, tatlı yiyince ya da böyle ya da böyle dilediğim gibi dilediğim şeyleri yediğimde ben çok keyifli oluyorum. Diyetteyken çok sinirli oluyorum, gergin oluyorum, başım ağrıyor. <laughs> Bu da tam da öyle tatlı olduğum bir an. <laughs> Ama böyle şey gibi oluyor ya, sanki bir şey içmişim, böyle bir sarhoşum, o kadar tatlıyım yani. Öyle güzel bir tatlılık. <laughs> Şekerin ben benim vücudumda bıraktığı etki. Şimdi de <clears throat> yorum okuyorum videosundan. Yorumlarınızı okuyordum A S M R olarak.
Oh, nasıl böyle bu, bu, bu çekiyor. O çekme sesi var ya memeden sütü. O nasıl geliyor? Bir de hırlıyor. Hır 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 <laughs> emerken.
Kedilerden bahsediyorum.
Şu an bayağı hır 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 bir makine.
Bebeklerini emzirince.
Ece'de birinci kat. Oh, ödüm koptu. <laughs> Ben de aslında rahatsız oluyorum. Neden rahatsız oluyorum? Of.
Telefon sesinden.
Şunun sesini kısayım bari.
Telefon sesini bazen açık unutuyorum. O telefonun sesini bile o mikrofonda kulağıma o kadar çok tırmalıyor ki boşluğuma gelmiş. Bayağı bir korkmuşum. <laughs> Şimdi de banyo malzemelerini böyle seslerini size yansıttığım bir video çekmiştim. A S M R videosu. Aşırı keyif aldığım bir videoydu.
Seni yıkadığımı hisset. <laughs> Bunun gibi bir şey oldu. Kesiciniz geldi. <laughs> Kendimi öyle hissettim ama. <laughs> Şu an seni yıkıyorum. Nasıl? Hoşuna gitti mi? Kaç haftadır keselenmiyorsun? Söyle.
Burada, burada o banyo seslerini falan yaparken aklıma şey geldi. Hani role play yapıyorlar ya, işte senin oranı alıyorum, senin buranı alıyorum, sana masaj yapıyorum ama senin saçını kesiyorum. Ben de şimdi şu şey aklıma geldi. Şimdi banyo ürünleriyle böyle köpürtüyorum, köpürtüyorum, sıcak su hazırlamışım falan. Yani çıkmıyordu aklımdan bu lanet şey. <laughs> Sürekli böyle hani siz karşımdasınız, size böyle banyoda <laughs> kese yapıyorum gibi hissettim maalesef. O yüzden de bunu çok böyle tiye aldım kamera arkasında, çok güldüm.
Evet, bu videonun başlığını da bulmuş bulunmaktayım. Keseci roleplay Türk hamamına gidiyoruz. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Eğer öyle yapsaydım videoyu ne düşünürdünüz? Yani düşünsenize şöyle, ben banyo seslerini sadece banyo seslerini size yansıtmıyorum. Bir yandan da size roleplay yapıyorum. <laughs> Gerçekten komik bence. Kesicin, kesicinim ben senin falan, öyle hissetmen lazım. <laughs> Sonra ben sana diyorum ki kese yaparken hmm, en son ne zaman keselendin? <laughs> Kendini iyi hisset, kendini bana bırak falan diyorlar ya. Bir keseciye kendinizi bırakır mıydınız? <laughs> Allah için kesici roleplay yazsaydım başla ne, ne düşünürdünüz? <laughs> Komik olmaz mıydı? Bence çok komik olurdu. Bir de peştemal giyerdim ben şöyle. Böyle ablalar giyiyor ya. Kareli. Ama bence çok yaratıcı bir içerik ve şimdiye kadar hiç yapılmamış bir içerik. Yapılması lazım. <laughs> Bunu kim yapar yapsa yapsa? Kız şey yapabilir, çok tatlı olur biliyor musun? Hayriş, Hayriş yapabilir. <laughs> Giy tatlım peştemali. Kesicin geldi, kesicin geldi falan. Böyle çok tatlı bir muhabbet olur sende. Bir de Türk hamamı muha- muhabbeti var ya böyle kadınların. Kesin kesin bu işin hakkından en güzel sen gelirsin valla. <laughs> Böyle elini beline koya koya bir yandan da üzüm yiye yiye. <laughs> Ay.
Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Ben bu sunumu beğenmedim. <laughs> Neden derseniz pankekler sütün içinde şişti ve parçalanıyor yani sonunda. Bence çok hoş da bir sunum değil yani. Evet, böyle hani şeyler gibi, mısır gevrekleri gibi böyle hani olsun, onları, onlar gibi bir hava katsın görüntü olarak okey, güzel, öyleymiş gibi ama yani sonuna kadar biraz da ben konuşmaya daldım tabii. Pankeklerim şişti ve parçalandı. Ha, yani hani yaparsanız daha hızlı yiyin. Ama farklı bir sunum. Pa-, bir pankekin görebileceğiniz son zamanlarda en farklı sunumu. Bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kamera arkasını sizler için olabildiğince artık, e, şimdi daha çok biriktirmeye çalışıyorum. Sizlerle böyle tatlı tatlı hem böyle yorumladığım hem de anlattığım videolar daha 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 çok yapmak isterim. Sizler de bu tarz videoları isterseniz ve keyif aldıysanız lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve beni Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın tatlışlarım. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz diyelim ki benim bir anca şu, şu sıfatımdan <laughs> kurtulun, bir daha da bu şekilde görmeyin. Bir dahaki videoda görüşürüz tatlışlarım. Hoşçakalın. Bay bay. Katlandığınız için teşekkür ederim.